Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son dönemde ülkemizde de oldukça popüler olan bir konuya değinmek istiyorum. Bu arada kameraya arada kızım girebilir kadraja. <laughs> Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Malum ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi de obezite. Hatta geçtiğimiz günlerde bu obezite ile ilgili Sağlık Bakanlığı bir araştırma başlatmıştı. Bu araştırma sonucunda %33 oranında obezite, %26 da yanılmıyorsam yüksek kilolu çıkmıştı insanlar, biliyorsunuz sokaklarda insanları tartıyorlardı vesaire. Yani ülkemizde %60'a yakın bir yüksek kilo sorunu mevcut ki bu %60'ın da yarısından fazlası ne yazık ki obezite. Benim de biraz kilom fazlaydı arkadaşlar. Bu yüzden ufak bir araştırma yaptım. Malum biliyorsunuz bu Ozempic hem de Mounjaro denilen bazı iğneler var. Ülkemizde de satılmaya başlandı. Bu iğnelerin acaba ne gibi artıları, ne gibi eksileri var? Bunları biraz araştırmaya başladım. Çünkü günümüzde kilo vermek gerçekten çok zor. Biliyorsunuz pek çok kişi diyetisyene gidiyor. Diyetisyenlerin yaptıkları da genelde aynı şeyler. Size klasik bir tablo veriyorlar. Hatta benim <laughs> diyetisyen bir arkadaşım vardı. İsmini vermeyeceğim şimdi ama şöyle yaptığını söylemişti. Atıyorum bugün 5 kişi geliyor. 5 tane liste hazır veriyor işte 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Daha sonra hop başa döndürüyor o listeyi. Diğer 5 kişiye öyle döndürerek veriyordu. Yani öyle kişiye özel beslenme falan, bunlar biraz hikayeye giriyor. Zaten bir diyetisyene gittiğiniz zaman size verdikleri çok klasik şeyler arkadaşlar. Dolayısıyla hani diyetisyen sadece bir yerde kontrol mekanizması görevi görüyor. Neden? Çünkü önümüzdeki hafta atıyorum yine gideceğim diyorsunuz. İşte tartıya çıkarsam ayıp olur, kilo vermediysem, kilo aldıysam ayıp olur düşüncesiyle ne yapıyorsunuz? Diyetisyene gitmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Ben diyetisyene de çok gittim. Diyetisyen kontrolünde de kilo vermeye çalıştım. Fakat bunlar çok uzun ömürlü olmadı. Bir hafta gayet güzel, evet, hemen başladınız, 2 kilo verdiniz, 3 kilo verdiniz. Fakat ikinci haftadan sonra insan sıkılmaya başlıyor. İradeniz de biraz zayıfsa benim gibi ikinci haftadan sonra bir yerde pes ediyorsunuz ve yemeye başlıyorsunuz. İkinci haftada verdiğiniz kilo 1'e düşüyor. Hatta belki 1'in de altına düşüyor. Üçüncü haftada da zaten diyetisyene gitmeden önce bir bakıyorsunuz. Aa, kilo verememişim, belki hiç gitmeyeyim diyorsunuz. En azından ben bu tarz sorunları yaşamıştım. O yüzden de hani kilo vermek için bu acaba Ozempic, Mounjaro tarzı iğneler faydalı mı, zararları var mı? Bunları araştırmaya başladım. Bu araştırma sonucunda arkadaşlar ben Mounjaro'ya başladım. Mounjaro arkadaşlar aslında Ozempic ile hemen hemen aynı bir ilaç ama daha etkilisi. Ozempic'te mesela kilo kaybının %10, %15'ler olduğu söyleniyor. Mounjaro'da ise bu oran %20 ve üzerinde. Tabii ki burada biraz sizin hayat tarzınıza göre de bazı şeyler değişiyor ama iğnede şu var arkadaşlar. Ben iğneye başlayalı 5 hafta oldu. Bu hafta yani yarın 5. dozumu vuracağım. 0.25 ile başladım. Yarın 0.5'e yükselteceğim. Muhtemelen 0.5'te kalırım. Çünkü 0.25'lik iğneler bile bende son derece güzel etkiler bıraktı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İğneleri biraz araştırdığınızda çeşitli yan etkileri olduğunu görüyorsunuz. Bu yan etkiler neler? Kusma, kabızlık, ishal, Mide bulantısı gibi yan etkiler. Ben bunlardan hangilerini yaşadım? Ben de sadece arkadaşlar mide bulantısı yaptı ama o da hafif bir mide bulantısıydı. Yani öyle ağır bir mide bulantısı geçirmedim kesinlikle. Hafif hafif bir mide bulantısı oldu. O da sadece arkadaşlar iğneye vurulduğum gün oluyordu. İğneye vurulduktan sonra yani ertesi güne vesaire hiçbir yan etki kalmadığını sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşadım mı? Yaşamadım arkadaşlar. Mounjaro ben gittim eczaneden direkt aldım. Bunları size birazdan hepsini anlatacağım. Nasıl alındığını, fiyatını vesaire hepsinden teker teker bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer internette siz de biraz araştırdıysanız zaten bu iğnelerin insanlar üzerinde çok böyle zararı olmadığını görmüşsünüzdür. Hatta ben araştırmam sırasında şuna da şahit oldum. Bazı doktorlar bu iğneleri düşük dozda kalp ve damar hastalıklarına olan artıları sebebiyle kullandıklarını söylüyorlardı. Mesela bir doktor izlemiştim. Gayet zayıf, fit bir doktor. Düşük dozda kalp ve damar hastalıkları üzerinde olan artı etkilerinden ötürü bu iğneyi kullandığını söylüyordu. Dolayısıyla hani bu benim kafamdaki bazı soru işaretlerini silmiş oldu. Çünkü bir doktor bile bu iğneyi kullanıyorsa çok fazla zararının olduğunu düşünmüyorum. Bir de tabii burada artı eksi meselesi arkadaşlar. Şimdi bu ilaçlar yeni yeni yayılmaya başladı. Çok uzun süreli böyle piyasada olan ilaçlar değil. Dolayısıyla yan etkileri daha tam olarak ortaya çıkmamış olabilir. Bu noktada şununla kıyasladım. Ya obezitenin biz hayatımıza olan zararlarını biliyoruz. Obezite kalp damar hastalıklarını tetikliyor, böbreklere zarar veriyor, akciğere zarar veriyor, karaciğere zarar veriyor. Yani baktığınız zaman hemen hemen tüm organlarımızı baskı altına alıyorlar. Dolayısıyla obezitenin zararları benim için daha fazla olduğundan ötürü ben dedim ki yani bu iğnenin zararları her türlü herhalde obeziteden daha iyidir diye bu iğnelere başlama kararı aldım. Peki şimdi gelelim bu iğneleri nereden ve nasıl temin ettim? Ben dediğim gibi arkadaşlar Mounjaro'yu kullanmaya başladım. Bu iğne ülkemize Mayıs ayının sonlarında geldi. Bunu da sizlerle dipnot olarak paylaşayım. Yani Mayıs ayından önce zaten ülkemizde yoktu. Biliyorsunuz eğer siz de internette araştırdıysanız bu iğneler hazır şırınga şeklinde geliyor ve kendiniz rahatlıkla vurabiliyorsunuz. Ama ülkemize bu şekilde gelmemiş arkadaşlar. Ülkemize normal tüplerde geliyor ve bu tüpleri insülin iğnelerine çekerek kolunuza, kolunuzun dış kısımlarına, işte göbeğinizin çevresine ya da bacak çevrenize vurabiliyorsunuz. Peki ben nasıl edindim? Eczaneye gittim arkadaşlar. Mounjaro zaten şu anda hiçbir eczanede sanırım hazırda bulunmuyor. Bunu siz istiyorsunuz getirtiyorlar. 0,25'liğin fiyatı 9000 küsür liraydı. Ben aldığımda 0,5'liğin fiyatı ise 11.000 liraydı. Ben bir kutu 0,25 aldım ki içinde 4 tane var. Bir kutuda 0,5 aldım. Onun da içinde 4 tane var. İşte 0,25'likler bitti. Yarın itibariyle 0,5'lik doza geçiş yapmış olacağım. Dediğim gibi eczaneye gittim. Herhangi bir reçeteye gerek olmadığını söylediler bana. Bu ilaçlar normalde diyabet tedavisi için yazıyor ama herhalde sigorta karşılamıyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Yani yine doktor da yazsa bunları size, sigortanız da varsa parayla almak zorundasınız.
Çünkü sigortanın karşıladığı diyabet ilaçları günde böyle birkaç kere vurulduğunuz iğneler, insülin iğneleri. Bu biraz daha lükse kaçan bir iğne. Ve eğer bunu sipariş verirseniz eczane size aynı gün içinde temin edip verebiliyor. Tabii ki ben İstanbul'da oturuyorum. Hatta Gazi Osman Paşa'da. Belki ilçeden ilçeye ya da ilden ile bu durum değişebilir. X bir ilde size reçetesiz vermiyoruz diyebilirler arkadaşlar. Bu notu da sizlerle paylaşmış olalım. Peki iğnelerim geldi, başladım. Bu süreçte neler yaşadım? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. İğneler geldikten sonra arkadaşlar ilk dozu vurulduğunda zaten 4 saat içerisinde falan etkisini göstermeye başlıyor. 4 saat sonrasında dediğim gibi hafif bir mide bulantısı yapabiliyor ve bu bulantıyla birlikte size bir tokluk hissi veriyor. Obezite veya yüksek kilolu olanlar beni daha iyi anlayacaktır. Acıktığınızda eliniz ayağınız titrer böyle. Bu iğneyi vurulduğunuz zaman arkadaşlar acıkma hissini sıfırlıyorsunuz. Yani hiç öyle eliniz ayağınız titreyecek gibi bir acıkma olayı kesinlikle olmuyor. Yani acıkma hissini erteliyorsunuz ve tokluk hissi de birkaç parça bir şey yediğinizde dahi hemen beyninize sinyaller gitmiş oluyor. Yani hemen kendinizi tok hissediyorsunuz ve bu birkaç parça yediğiniz şeyler sizi bir sonraki öğüne kadar çok rahat bir şekilde tok tutabiliyor. Ben normalde arkadaşlar çok sık ve ıvır zıvır da yiyen bir insandım böyle. Yani abur cubur vesaire de yerdim. Dolayısıyla bu noktada iğneyi kullanmaya başladıktan sonra abur cuburu hemen hemen hiç yememeye başladım. Ve öğünümü de şu anda kahvaltı ve akşam yemeği olmak üzere ikiye düşürdüm ki bu aralıkta acıkmadığımı da sizlerle tekrardan paylaşmak istiyorum. Normalde ben saat 7-8 gibi kalkan bir insanım. 7-8'de kalktığım zaman ben 9'a kadar kahvaltı yapmadığımda elim ayağım titriyordu, başım ağrıyordu açlıktan vesaire. Ama bu iğne sonrası arkadaşlar bu tarz etkilerin hiçbirini görmemeye başladım. Yani artık mesela kalkıyorum saat 12'ye 1'e kadar kahvaltı etmesem dahi karnım da acıkmıyor. Açlıktan ötürü bir mide bulantısı da olmuyor, baş ağrısı da olmuyor. Bunlar gerçekten benim için çok değerli, önemli etkilerdi. Bu sayede öğünlerimi ufalttım ve daha az yemeye başladım. Bunun sonucunda da arkadaşlar bir aylık süreç boyunca da yaklaşık olarak 6 kilo vermeyi başardım. Ve bu süreçte de şu olmadı, yani sırf sebzeyle besleneyim, et yemeyeyim, yediğime dikkat edeyim, kahvaltıda peynir yemeyeyim, zeytin yemeyeyim. Kesinlikle böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Ben normal kahvaltıda yumurta yedim, zeytin yedim, yağlı peynir yedim. Akşam yemekte köfte de yediğim oldu, patates kızartması da yediğim oldu. Yani bunların hepsini yemeye devam ettim. Herhangi bir diyet, bir yiyecek kısıtlaması söz konusu olmadı. Ama bunun yanında az yedim. Çünkü çok fazla yediğiniz zaman mideniz bulanmaya başlıyor. Yani atıyorum bir şeyi çok fazla yediniz, direkt mideniz dönmeye başlıyor. Sanki hiç yememişsiniz gibi. Hani yemeye başlamadan önce mideniz bulanır ya arkadaşlar. Aynı o şekilde mideniz bulanıyor ve daha fazla bir şey yemek istemiyorsunuz. Dolayısıyla bu sizde önemli bir tokluk hissi bastırıyor. Önemli bir tokluk hissi yaratıyor ve yemeği kesiyorsunuz. Ben genel itibariyle arkadaşlar ilacın şu ana kadar dediğim gibi bir yan etkisini görmedim. Benim üzerimde gerçekten işe yaradığını hissediyorum ve dediğim gibi önümüzdeki süreçte 0,5'lik dozlara geçeceğim. Muhtemelen 0,5'lik dozda kalırım diye düşünüyorum. Çünkü hani 0,25 bile Beni bastırmayı başardı. Mounjaro'nun arkadaşlar direkt olarak obezite için bir formu da var. Fakat bu iğne şu anda ülkemize gelmiş değil. Sadece Mounjaro gelmişti. En azından ben bu videoyu çektiğim zaman. Mounjaro'da dediğim gibi 0.25 ile başlarsanız 19.000 küsür lira gibi bir fiyatı var. Yani haftalık 2500 Türk lirasına geliyor. 0.5'lik dozunda 11.000 lira küsürlük bir fiyatı vardı. Eğer Mounjaro ile ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere destek ve yardımcı olmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bay bay.